Müzdelife, yani Kur'an'ın ifadesiyle Meş'aril Haram. Estağfirullah. فَاِذَا فَضْتُمْ مِنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللّٰهَ عِنْدَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ. Arafat'tan akın akın aktığınızda Meş'aril Haram'da Allah'ı alın buyuruyordu Rabbimiz. Çünkü Arafat bilmek demektir. İnsan arif olur. Mahşerin Arasat meydanından önce dünyadaki Arafat meydanıyla kefenini taşır. Mahşer günü kefenle haşrolacağı gibi. Araf suresinde anlatılan Adem'in sülbünden çıkıp da verdiği Elestu bi Rabbikum sözüne bela deyişinin ahdince burada Arafat'ta arif olmayı tercih eder. Aksi takdirde bir daha dönüşün olmayacağı bir hayat, sonsuz hayat onu bekler. Müzdelife'ye gelir. Müzdelife de burası, Meş'eril Haram Camisi. Kuzah Dağı'nın etekleri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çadırını kurup Müzdelife'de gecekle, gecelediği yer. Akşamla yatsıyı cem ettiği, birleştirerek yatsı vaktinde kıldığı, sonra ayağa kalkarak Kabe'ye yönelerek Kabe'ye doğru vakfesini yaptığı yer. Arafat bilme yeriydi. Peki Müzdelife neydi? O da şuurlanma yeriydi. Kişi şuurlanır gecenin karanlığında, dağ, taş, zirve, fili bir karanlık içindeyken. Ve onda vakfesini yaptığında mahşerin yalnızlığını hisseder karanlıkta. Ve der ki Allah'ım peki ben nasıl senin razı olduğun bir kul olurum? Arafat'ta bilmişti, Meş'aril Haram'da şuurlanmayı tercih eder. Peygamberi ne yapmıştı burada aleyhisselam? Buradan taş toplamıştı. Topladığı taşlar nohuttan küçük, pirinçten büyük. Niye taşlar burada toplanıyor? Halbuki taşlama yeri Mina'da. Mekke'deki değerli dostum, usta turizmci ve profesyonel transfer ustası Naim Hacı Abdülahad abimle beraber çekim yapıyoruz. Naim abi ta arkada Mina'ya yaklaştırabiliyor musun en yakın çekim olarak? Aslında burası Mina, taşlama yeri orası. Peki niye biz taşı buradan topluyoruz? Çünkü ileride Müzdelife ile Mina arası Ebabil kuşlarının Tayran Ebabil'in Fil suresinde Ebrehel ordusunu helak ettiği yerdi. Allah'ın gazabının indiği yerden aldığımız bu taşlarla aslında biz haftanın yedi günü ve sonsuzluğu temsilen kalbimizdeki vesveselerin taşını buradan toplarız. O yüzden hacılar hacca geldiğinde Müzdelife'de, Meş'eril Haram'ın civarında yedi tane taş toplamak sünnettir ve buradan toplarlar. Mina'ya gittiklerinde attıkları her taş aslında kalplerini işgal eden vesvesedir. Evet, Arafat'taki gibi arif oldum, Müzdelife'de şuurlandım. Ne yapmam gerekiyor? Mina'daki gibi kurbiyete ulaşmak için, Allah'a yakınlık için sağlam bir iman ve günahlardan uzaklaşmak gerekiyor. Öyleyse Bismillahirrahmanirrahim. Ben bir daha yalan söylemeyeceğim, bir daha içki içmeyeceğim, bir daha zinaya düşmeyeceğim, bir daha Allah'ın razı olmadığı yalanı söylemeyeceğim, sahtekarlık yapmayacağım, kul hakkına girmeyeceğim, namazımı ihmal etmeyeceğim, iyi bir mümin, iyi bir kul, salih bir insan olacağım diye onlarca sözünü burada yerine getirir. İşte şuurlanmak bunu gerektirir. Arafat, Müzdelife ve Mina haccın vazgeçilmez üçlüsünün bize öğrettiği en büyük parola budur. O yüzden ayet şöyle buyuruyor Estağfirullah. Hacca gidenler için. وَتَزَوَّدُوا فَاِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى وَاتَّقُونِ يَا اُولِي الْاَلْبَابِ. Azık edinin ey hac ve umre yolcuları. Ama azığın en hayırlısı takvadır.